Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre yağışların Doğu Karadeniz'de Sakarya, Düzce, Zonguldak, Bartın, Ordu ve Kastamonu'nun batı kıyı ilçelerinde kuvvetli olmak üzere genellikle yağmur ve sağanak, karla karışık yağmur ve yer yer kar şeklinde olması bekleniyor.
Adım Mehmet Türkçelik. 57 yaşındayım. Bu işe yıllardan beri uğraşıyorum. Daha işte 1970'li dönemlerden beri. Tamam mı? Çocukluğumuzda şey var bu işte. İşte deniz çocuğu olmanın işleri. Ha bunu tanıtmayı unuttum. Bunlar çatık denir. Çatuk. Kibarcası çatık. Filyosçası çatuk. U koyuyoruz. Çatuk. Bunlar işte bizim Karadeniz ormanlarından, işte Balkanların ormanlarından, Rusya'nın ormanlarından, nehirlerinden Karadeniz'e gelir. Bir o yana giderler, bir bu yana giderler. Arınırlar. Giyerim paltomu, çizmemi neyse. Alırım köpeklerimi yanıma, doğru deniz kenarına.
Okyanusun dibindeki sıradan bir kum tanesi istiridyenin içine girene kadar nasıl bir değer kazanmıyorsa ve istiridyenin içinde inci olarak bir değer kazanıyorsa, Mehmet abinin eline düşen, bu denizden gelip Mehmet abinin eline gelen çatık parçaları Mehmet abinin elinde ayrı bir değer kazanıyor. Hayat buluyor, ruh buluyor.
Dalgalarda, fırtınalarda bugün olduğu gibi Karadeniz bunları atar kıyılara. Ben de zaten fırtınaları gözlerim. Ne zaman fırtına çıksa benim bayram günü gibi bir şeydir. Denizden kahveler arası çok yakın. Bizi görmüşler tabii çocuklarla çatıkları toplarken. Demişler ki Mehmet Hoca kışlık odunları toplatıyor çocuklara. Yaptığım şeyler pek ticari kaygı duymuyorum yani bu işte. Kendimi tatmin etmek, kendim için bir şeyler yapmak. Çünkü ticari olduğu zaman da yani para kazanma endişe olduğu zaman üretemiyorsun.
Mehmet! Mehmet! Çay hazır.
Bu arada tabii sıkıntı, bizim evlerde sıkıntılarımız oluyor tabii. Evde yoksun, deniz kenarındasın, akşamları atölyedesin gibilerinden tabii eşimiz serzenişte bulunuyor. Bu olsun, bulunsun. Boş ver, o da güzel.
Ben Reyhan Türkçelik, emekli öğretmenim. Mehmet öğretmenle 35 yıldır evliyiz. Mehmet evlendiğimizden bu yana bu tür işlere meraklı. Fakat çalıştığı için pek fırsat bulamıyordu. Emekli olduk. Filyos'a yerleşmeye karar verdik.
Burada daha çok çalışma imkanı buldu. Oturduğumuz evin alt katında olan boş bir dükkanı atölye yaptı kendisine. Fakat bu sefer de bütün zamanını atölyede geçirmeye başladı. Ben evde yalnız kaldığım için sıkılıyorum.
Çok güzel bir çerçeve yaptım. Belki de en özene bözene yaptığım bir çerçeve vardı. Müthişti. Ayna çerçevesi. Ondan sonra aynasını taktırdık. Gittik Fatih Akın'a verdik. Fatih Akın tabii çok hoşuna gitti. Tabii ona da güzel onur edecek şeyler söyledim. Dedim ki işte Fatih, bu ayna sensin. Şu kenardaki ağaçlar, bütün buradan giden insanlar, Almanya'ya giden insanlar. Ama dedim bu insanları yansıtan bu ayna sensin dedim.
Evet hocam, toplamışsın yine çatukları.
<laughs> Ya Cengiz, bugün hava çok bereketli ya. Baksana, fırtına, kıyamet.
Maşallah. Maşallah maşallah.
Allah!
Çay içme var hocam, çay içmeye bekliyorum.
İnşallah, inşallah akşam uğrarım yerine.
Tamam hocam.
Eyvallah, sağ ol Cengiz.
İlk aşamada Mehmet abinin gözüyle bakmak çok önemli. Çünkü sıradan insanlar, sanatla uğraşmayan, bu sanatla uğraşmayan insanlar yakacak bir odun parçası olarak bunu görüyor. Mehmet abinin ise ona bir sanat eseri olarak görüyor.
Tabii sadece ben çatuklarla uğraşmıyorum. Bir de ben mask yapıyorum. Mask, Türkçesi maske. Böyle bu bizim çuval dediğimiz eski böyle iplik çuvallardan masklar yapıyorum. Çok değişik işte atölyemde birkaç örneği vardır bunların. İşte maske yapıyorum. Çocuklar geliyor. İşte Mehmet amca bu maskları nasıl yaptın? Hadi şöyle yaptım. Hadi hep beraber özellikle yazın atölyenin önüne koyuyoruz masalarımıza. Hep beraber böyle masklar yapıyoruz. Sonra onları boyuyoruz. Her çocuk her yaptığı, herkes kendi maskını alıp gidiyor evine, mutlu mutlu evlerine gidiyor. Hanım eğer işte gözüne bakardım gitsin de şeye Yani evde yaysam şöyle o aşağılara değil de evde sıcacık böyle salona yaysam da böyle çalışsam diye bakardım. Hakikaten de o gittiği zaman yani bir 10 gün falan gelmesini de istemezdim. Yayardım. Bir 10 gün salonun ortasında böyle yaygıları yayardım. Gazete kağıtları, sofra bezlerini bilmem nelerini yayardım. Çatıkları da koyardım üzerine. Oh!
Denizin attığı parçalarla, dallarla bir sanat oluşturmuştu Mehmet amca. Heykeller, killerden heykeltıraşlar ve benzeri şeyler oluşturmuştu. Ve bunlar benim çok hoşuma gitmişti. Okuldan sonra ben buraya gelmeye başladım. Burada Mehmet amcaya taş boyamasında olsun, herhangi bir şey oymasında olsun yardım ediyordum. Dertlerimizi paylaşıyorduk. Huzur veriyordu bana burası kısaca. Bence burası, burada birçok denizin attığı çöplerle dolu, denizin attığı parçalarla dolu. Ama bence Mehmet amca bu denizin attığı çöplerle, parçalarla yeni, daha güzel bir deniz oluşturuyor.
Şu kadının bir gözü, şu kadının diğer gözü. Dikkat ederseniz bu kadının bu gözü çok sade, renksiz. Şuralar bomboş. Bu kadının ev hali. Yani kocası, kayınvalide, kaynanası, çoluk, çocuk, bulaşık, çamaşır, iş, güç, şu bu, renksiz bir hayat, zor bir hayatı temsil ediyor. Ama bu taraf kadının sosyal hali dışarı gitmiş. Burada görüyorsunuz renk renk. Sonra kalbi kırmızı atıyor. Sonra müzik, ayağında hal hal. Dudakları boyanmış bu taraf. Ama bir de bu kadın aşık olmuş. Aşık olmuş, bir de gözyaşı döküyor. İşte bakın, o da bile renkli. Yani bu benim düşüncem tabii, yani böyle bir yorum kattım bu ağaçlara. Şimdi bu ağaçlar, bu çakıl taşları daha düne kadar denize savrulup gidiyordu. Ama bu atölyede böyle bir yorum kattım bunlara. Şimdi bu doğayı temsil ediyor.
İyi de yani şu bir de insanoğlu doğayı tahrip ediyor ya. Dedi ki çocuklarla beraber konuşuyoruz. Neredeyse birisi bir şey dedi oradan. Hemen bana bu çağrışım yaptı. Bu çiviyi, bu büyük mıh çivisini buraya çaktık. Bir de mürekkep boya akıttık buraya. Doğaya bir insanoğlunun bir darbesi, bir işte kanattık, insanoğlu burayı kanattı. Yani Sabahat Akkiraz'ı konserine gideceğim de Sabahat Akkiraz'a bir şey vermem lazım. Yani Sabahat Akkiraz'ı ben yiyeyim demem lazım. Sabahat Akkiraz konserini verdi. Geldik. Ay bu ne kadar, bu ne dedi. Falan, bu ne kadar güzel bir şey. Dedim ki bu dedim sizin türkülerinize benziyor. Sabahat Hanım dedi. Şimdi sizin türkülerinize benziyorum deyince şaşırdı. Yani türküyle ne alaka bu ağaç parçası? Dedim ki şimdi hani dedim siz türkü derliyorsunuz ya. Yani köy köy dolaşıyorsunuz. İşte gidiyorsunuz, ondan konuşuyorsunuz, bundan konuşuyorsunuz. Sonra oradan alıyorsunuz bu türküyü bu hale getiriyorsunuz. İşte benim türküm de bu. Yani çok değişik bir tepki gösterdi. Nasıl dedi? Dedim ki bu ağaçlar Karadeniz'in ormanlarından geliyor. Düşüyor dallar, derelere gidiyor. Derelerden nehirlere gidiyor. O yolculuk devam ediyor. Oradan denizlere geliyor. Denizler dedim bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Arınıyor. Kendi üzerindeki şeylerini arınıyor. Temizleniyor. Sonra fırtınalar esiyor. Sonra bunu kıyıya atıyor dedim. Kıyıda da ben topluyorum. Ondan sonra onu böyle yapıyorum. Şunu şöyle yapıyorum dedim. Bu oluyor dedim. Aynı dedim sizin Türkleriniz dedim. Siz Türkü derliyorsunuz. Ben de bunları derliyorum dedim. Öldü. Çok hoşuna gitti.
Benim el işim evde olabiliyor. Televizyon seyrederken yapabiliyorum. Ama onun işi öyle değil. Yayılması gerekiyor evin ortasına. Ne bileyim, yani sıcak bakmıyordum açıkçası evde çalışmasına. Ben de bir gün indim ondan habersiz. Anahtarı aldım o uyurken. Temizlik malzemelerimi aldım, el işimi aldım. Ona sürpriz olsun diye. Atölyede biraz temizlik yaptım. Daha önce de geldiğimde Mehmet çalışırken atölyede bir obje yapmış. Ben bunu dilek ağacına benzettim. Çok hoşuma gitti. Ama hani bu yaptığı işlere biraz sıcak bakmadığım için bunu alıp eve götüreyim diyemedim kendisine. Herhalde o da bunu hissetmiş olmalı ki bir sabah baktım dilek ağacı salonda. Çok şaşırdım ve çok sevindim. Hemen çocuklarım için bir dilek tutmak geldi içimden. İki küçük kurdele parçasını biri oğlumun için, birini de kızım için olmak üzere dilek ağacına bağladım. O gün aşağıya indim, atölyeye indim. Ona ben de bir sürpriz yapayım diye. Atölyeyi temizledim, kendimce biraz düzenlemeler yaptım. Bakalım onun tepkisi ne olacak beni burada görünce.